Öteki coğrafyaya hoş geldiniz. İsviçre. Avrupa'nın ortasında, savaşlardan, krizlerden ve kaostan uzak, steril bir cennet. Çikolatası tatlı, saatleri dakik ve bankaları güvenli. Tarih kitaplarına göre bu ülke 1815'ten beri, yani 200 yıldan fazladır hiçbir savaşa girmedi. Tam bir barış abidesi, değil mi? Ama gördüğünüz bu huzurlu manzara, aslında tarihin en başarılı kamuflajı olabilir. Çünkü o şirin dağ evlerinin bazılarının pencereleri sahte ve içlerinde uçak savar topları gizli. O yemyeşil çayırların altında binlerce tankı durduracak ejderha dişleri var. Ve o dakik trenlerin geçtiği tüneller, tek bir düğmeyle havaya uçurulmak üzere tasarlandı. İsviçre aslında bir ülke değil, üzerine çim serilmiş, içi oyulmuş devasa bir askeri kaledir. Bugün öteki coğrafyada, silahlı tarafsızlık doktriniyle dünyayı kendine hayran bırakan ama bir o kadar da ürküten İsviçre'nin yeraltı dünyasına iniyoruz. Bu paranoyanın kökleri 2 Dünya Savaşı'na dayanıyor. Hitler Avrupa'nın tamamını işgal ettiğinde, İsviçre haritanın ortasında küçücük bir delik gibi kalmıştı. Her an işgal edilebilirlerdi. İşte o gün General Henri Guisan çılgınca bir planı devreye soktu. UlusalKale. Plan şuydu. Eğer Naziler saldırırsa, İsviçre ordusu şehirleri ve düzlükleri terk edecekti. Evet, Zürih, Bern, Cenevre, hepsi düşmana bırakılacaktı. Ordu ve hükümet, ele geçirilmesi imkansız olan yüksek Alplere çekilecekti. Dağların içi önceden oyulmuş, stoklanmış ve bir kaleye dönüştürülmüştü. İsviçre, düşmana bizi yutabilirsiniz ama asla sindiremezsiniz mesajını verdi. Bu strateji o kadar etkiliydi ki, Hitler İsviçre'ye saldırmaktan vazgeçti. Ancak bu korku, İsviçrelilerin genlerine işledi. Soğuk Savaş döneminde bu korku zirve yaptı. İsviçre ordusu, yakıp yıkma taktiğini bir sanat eserine dönüştürdü. Ülkeye giriş sağlayan 3.000'den fazla nokta, yani tüneller, köprüler, tren yolları ve viyadükler gizlice patlayıcılarla döşendi. Sıradan bir turist olarak geçtiğiniz o tarihi köprünün altında, aslında yıllarca tonlarca TNT patlayıcı bekledi. Hatta Almanya sınırındaki bazı otoyol tünellerinin girişinde, devasa çelik blokların düşmesi için gizli mekanizmalar kuruldu. Amaç basitti.
Bir işgal durumunda düğmeye basılacak ve İsviçre'nin dünyayla tüm bağlantısı saniyeler içinde kesilecekti. Yakın tarihte bu patlayıcıların çoğu söküldü ama yuvaları hala orada duruyor. İsviçre kırsalında gezerken, tarlalarda sıra sıra dizilmiş garip beton üçgenler görürsünüz. İsviçreliler bunlara, ünlü çikolatalarına benzettikleri için Toblerone hattı diyor. Bunlar basit taşlar değil, tankların ilerlemesini engellemek için yapılmış, yüzlerce kilometrelik antitank engelleridir. Daha da ilginci ise sahte evler projesidir. Uzaktan baktığınızda perdeleri, çatısı ve ahşap pencereleriyle şirin bir dağ evi görürsünüz. Ama yaklaştığınızda pencerelerin aslında boya olduğunu, evin tamamen güçlendirilmiş betondan yapıldığını fark edersiniz. Kapı açıldığında içinden bir aile değil, bir top namlusu çıkar. İsviçre'de görünüşe aldanmamak hayati bir kuraldır. Gelelim en büyük takıntılarına, sığınaklar. İsviçre yasalarına göre her vatandaşın nükleer bir saldırıda sığınacak yeri olmak zorundadır. Nüfusun %11,4'üne yetecek kadar sığınakları var. Ama bu işin zirvesi Sonnenberg Tüneli'dir. Normal zamanlarda Luzern şehrinde bir otoyol tüneli olarak kullanılan bu yapı, acil durumda 20.000 kişiyi barındırabilecek devasa bir nükleer sığınağa dönüşmek üzere tasarlandı. İçinde ameliyathaneler, komuta merkezleri, hatta hapishane bile vardı. Dünyanın en büyük sivil sığınağıydı. Ancak bir sorun vardı. 1987'deki büyük tatbikatta 350 tonluk devasa kapıların kapanması gereken sürede kapanmadığı ve içerideki lojistiğin bir felaket olduğu anlaşıldı. İsviçreliler, kusursuzluk takıntılarının bazen abartılı olabileceğini bu olayla anladılar. Eğer Zürih tren istasyonunda sırtında tam otomatik saldırı tüfeğiyle gezen sivil gençler görürseniz korkmayın. Darbe olmuyor, sadece eve gidiyorlar. İsviçre'de profesyonel ordu çok küçüktür. Çünkü halkın kendisi ordudur. Zorunlu askerliğini yapan her erkek, devletin zimmetlediği SIG 550 piyade tüfeğini evine götürür ve 30 yaşlarına kadar saklar. Evlerdeki dolaplarda yüz binlerce askeri silah vardır. Ama şaşırtıcı bir şekilde, Amerika'nın aksine burada silahlı saldırı oranları son derece düşüktür. Çünkü silah burada bireysel bir güç değil, toplumsal bir sorumluluk sembolüdür. Romalıların dediği gibi, si vis pacem, para bellum. Yani, barış istiyorsan, savaşa hazır ol. İsviçre, 200 yıldır süren o imrenilen barışını, sadece iyi niyetine veya diplomasisine borçlu değil.
Dağların içine gömülmüş uçaklarına, sahte evlerin pencerelerindeki toplara ve her an tetikte bekleyen o paranoyak hazırlığa borçlu. Belki de gerçek tarafsızlık, kimsenin size saldırmaya cesaret edememesidir. Dünyanın en kapalı kutusu Türkmenistan'ı veya petrol zengini iken batan Venezuela'yı hala izlemediyseniz, sıradaki duraklarımız oralar olsun. Öteki Coğrafya'ya abone olun, görünenin ötesine geçin.